İki tarafa da sanki böyle dalgalı bir şekilde gidiyordu. Sonrasında gene bir hamle yaptık. Yani Ömür'ü sol beke aldık. Ee, önde üç tane e, size'ı yüksek forvet ağırlıklı oyuncuyu biraz iç orta saha gibi yapıp iki üç üç iki gibi böyle bir e, formasyon aldık sahanın içinde hem kenarları kullanabilmek için. Orada da Fode de oyuna girdikten sonra katkısı çok önemliydi. Cornelius atmaya devam ediyor. Çok zor bir müsabakadan geri düşüp kazanmak e, kolay değil. E, herkes bir şeyler yapıyor ve planları var. Onun için e, çok zor bir deplasmandan iyi bir galibiyetle dönüyoruz. E, oyuncularımı tebrik ediyorum. Her hafta bir final maçı oynuyorlar. Gene çok iddia ederek söylüyorum, üç puan kazandık, hiçbir şey kazanmadık. Ama önemli adımlar atıyoruz. Oyuncularımı hakikaten e, hem tebrik ediyorum hem çok seviyorum. İyi bir aileyiz. Bugün işte baştan oynayanlar, sonradan girenler, kulübe destek, sonradan...
Ömür bile sol bekte oynadı bir ara hocam.
Evet, Ömür de sol bekte. Onu da konuştuk ondan. Daha evvelden bir kere daha denemiştim. Ee, kazanmak, geriden gelmek, kazanmak büyük takım, hedefe giderken bunlar önemli. Onun için çok yani mutluyuz. Ee, zor bir müsabaka ama bundan bitecek. Devre son maç içeride Başakşehir'le oynayacağız. Ligin en kaliteli takımlarından bir tanesi. Ee, ben gene buradan devre biterken, bu sene kapanırken taraftarımızı, herkes bu sene iyi ki Trabzonspor var diyor. Bu bizi mutlu ediyor. Bunun için zaten sezon başı söylemiştik. Bugünden gene savunmayı da beraber yapacağımız, hücumu da beraber yapacağımız, ekstra bize güç verecek taraftarımızı cumartesi günü e, müsabakaya o güzellikleriyle, dostluklarıyla, e, destekleriyle bekliyoruz.
Taraftarınız davetinize icabet ediyor ama bir şeyi de çok merak ediyor. Devre arası yaklaşıyor, transfer ne olacak, Kouassi geldi.
Hı hı hı.
Onun dışında takviye var mı? Varsa nerelere?
Ya Allah, çalışmalar devam ediyor. Ee, yani iki tane daha oyuncu planlıyoruz aslında baktığında. E, kolay olmuyor süreçlerden. Şimdi bugün bir kere nasıl çıktık sahadan? Edgar'ın bir dizinde bir esneme var. Onu tam bilmiyorum. Ee, oyuncuların fiziksel durumları, sakatlıkları, onlara bakacağız. Transfer çalışmaları devam ediyor. Ee, oyuncu katacağız. Rekabete biraz daha, kaliteyi biraz daha artacağız. Bugün hamle yaparken işte kaliteli oyuncuları oyuna sokmak oyunun resmini değiştirir. Onun için bu e, transferleri kulübün uygun gördüğü bir şekilde de gerçekleştirmek istiyoruz.
Mevki sorsam çok mu özel?
Yani çok konuşuluyor zaten piyasada. Yani biz çok böyle gizli kazlı hiçbir şeyim olmadı zaten bu zamana kadar. Bir sol bek transferi hem rekabetleri arttırmak için. Şimdi bugün oynayan iki oyuncum da orada. Hani geçen hafta ve bu hafta. Biri stoper orijinli ama oynamış. Biri orta saha oyunculuğu ama gene oynamış. Biraz daha böyle işte hem topa sahip olup kenara kullanmadaki hem savunma özelliği olan bir bek oyuncusu, bir de özellikle set hücumlarında rakibin arkasına koşu yapabilecek, birebir de adam eksiltecek bir kenar oyuncusu da şu an itibariyle gündemimizde konuşuyoruz.
Teşekkür ediyorum hocam. Tebrik ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyiciler.